Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda sınava girecek fizik öğretmenleri, fen bilimleri öğretmenleri ve ayt, tyt, msü sınavlarına girecek öğrencilerimize bilgiler vereceğiz. Yani kısaca sınava giren herkesle ilgili bu videoda bilgilendirme yapacağım. Bu ne ile alakalı? Şimdi hangi sorulara ya da çıkmış sınav soruları 3 çeşit, 4 çeşit olabiliyor. Birincisi şu. Fizik öabt sınavı, fen öabt sınavı, ayt sınavı, tyt sınavı, msü sınavı. Yani bu çeşitler var. Öncelikle fizik öğretmenleri sınavında sorulmuş sorular. İşte fizik öğretmeni fenden gelen soruları çözmeli mi? AYT'de gelen soruları çözmeli mi? Bunları değineceğiz. Ya da fen ve teknoloji öğretmeni fizik ÖABT'yi çözmeli mi? AYT'yi çözmeli mi? Bunları çözmeli mi diye bir yorumlayalım bakalım. Sorularımız genellikle yani şunlar benzer oluyor. Şu üçü benzer. Yani %80 oranında %80 oranında içerik olarak benzer. Zorluk olarak demiyorum. İçerik olarak. Şunların zorlukları aynı. İncelerseniz görürsünüz. AYT'nin yani belki eleyicisi ÖABT kadar olmaz. Fen ÖABT kadar olmaz ama burada hani astronomiyi dışarı atarsan fizik soruları burada 18 tane, burada da 14 tane benzer olduğunu göreceksiniz. Yani fizik öğretmeni kendi alanındaki soruları çözecek. Ona ekstra fen öğretmeninde sorulmuş soruları çözecek. AYT'yi çözecek, TYT'yi çözecek. Yani bu adam zaten bunların hepsine sahip olması lazım. Çünkü lise fizik dersini vermiş olacak atandığında. Dolayısıyla bu içerikleri bilmeden fizikle ilgili nasıl yorum yapabilir? Maalesef fizikçilerin biraz daha işi zor. Fakat kendi sınavından zor değil de daha ılımlı, basit tarzda sorular bunlar. Ama kendi sınavına eşdeğer sınavı var zaten. Bunların içinden bazı yorumlamalar alınıp fizikte kullanılır. Peki fen öğretmenliği sınavına giren, fen ÖABT sınavına giren adam kendi sınav sorularını çözecek zaten. Bunun yanında fizik ÖABT'yi çözerse, fizikte gelmiş soruları çözerse uçar. Bunu kimse tutamaz.
O kadar söylüyorum. AYT, tyt, MSÜ sınavlarında gelmiş sınav sorularını da çözerse güzel ekstra bilgilerini de katmış olur. Şu zaten çok benzer. Yani dikkat edin, sınavlara baktığınızda şu ikisi o kadar benzer ki yani bazı kavramları zaten siz birbirinden ayırt edemezsiniz. ÖABT'yi, AYT'yi çok benzer görüyorum. Fen ÖABT'de yine fizik ÖABT'ye benziyor ama sadece biraz zorluk açısından mı biraz daha fazla. Biraz daha detaylı yani. Fakat içerik aynı. Yani 3 tane öncül düşünün. İkisi aynı, biri farklı. Şöyle elemek isterse bir iki tane öncül kullanıyor. Bazı sınavlarda gördük. AYT, tyt ve MSÜ sınavlarına girecek öğrencilerimiz için de şunu söyleyebiliriz. Şu zaten kendi sınavlarını çözecekler. Ama şimdi AYT'ye giren adam eğer fenin tamamını çözerse, fizikteki yorum sorularını çözerse bu adam da uçar. Yani bu adamı da kimse tutamaz. Onu da söyleyeyim. Eğer çözebiliyorsa. Tabii yani baktım çözdüm bitti olay değil. Yani bunu fen ÖABT'yi çözebiliyor musun AYT'yi bitiren adam? Yani sen 14 tane soruyu fen ÖABT'de 14 tane, 18 tane soru geliyor. 18'de 17 tane yaptın. Sen zaten birinci olursun yani. Fizikte. Tabii ki. Fizik sınavında gelmiş işlemli soruları yapabiliyorsan yap. Basit olan sorular var zaten. %80 benzerlik var diyorum. Yorumsal kısımları kesin bak. Yani atlamadan. TYT ve MSÜ sınavlarına girecek yine öğrencilerimiz de bu sınavların yani fen ve fizik öğretmenlerine sorulmuş soruların yorumlarına baksınlar sadece. AYT için diyorum ki ÖABT kesin çözecek. Fenin ÖABT'sini, fiziğin yorumu kesin çözecek. Ama sayısal kısmı ona kalmış. TYT ve MSÜ için de sadece yorum soruları çözülecek. Ve arkadaşlar eğer sorularınız olursa yazın. Yoruma yazın. Abone olun. izleyin. Burada gelen sorulara 2 dakikada cevap verebiliriz. Size de yardımcı oluruz. Süreci daha da kolaylaştırmış oluruz. Hepinize kolay gelsin. Başarılar diliyorum.